Merhaba, bugün sizlere G T A beşte para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bu arada kesinlikle banlanma riski dahi yok. Bir tane Urus alıyoruz. Hop, geldik mekaniğe.
What brings you in today?
Pegassi Toros adı da yazıyor zaten burada. Ne kadarmış arabamız? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz dolar. Şimdi Cheat Engine uygulamamızı açıyoruz. Buradan G T A beşi seçiyoruz. Kesinlikle bu arada oluyor. iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz dolar. iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz dolar. First scan var burada. Buna basıyoruz. Bu burada buluyor işte iki yüz doksan sekiz bin sekiz yüz olan sayıları. Gördüğünüz gibi buldu. Biz bir kere daha garanti olsun diye yapacağız bu işlemi. Buradan karbon mesela bir etek ekledik arabaya. üç yüz altı bin üç yüz oldu. üç yüz altı bin üç yüz doları yazdım buraya. Bakalım. Aynen öyle. Next scan var burada. Buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada gene sayılar çıktı. Hop. Aldım bunu aşağıya. C T R L A yaptım. Bir tanesine basıyoruz. C T R L A yapıyoruz. Buna basıyoruz. Aşağı geliyor bunlar. Bir tanesine bastım. C T R L A yaptım. üç yüz bin, üç milyon, yirmi üç milyon. Okey yaptım bunu. Geldim G T A'ya. Arabayı satıyoruz. Gördüğünüz gibi paramız hesabımıza eklendi.